Haşhaşlı çöreklerimiz fırından çıktı. Mis gibi oldular. Yumuşacık. Şöyle göstereyim size kıvamını. Tel tel ayrılan mis gibi poğaçalar oldu. Tarifini sonraki story'den izleyebilirsiniz.
Öncelikle 2 tatlı kaşığı şekerin üzerine 1 paket instant mayayı döküyorum. Onun üzerine 1,5-2 bardağa yakın ılık su ekliyorum. Aynı bardak ölçüsüyle yine 1,5-2 bardağa yakın ılık süt ekliyorum. Yarım bardak tereyağı, üzerine 1 bardak sıvı yağını güzelce karıştırıyoruz, tuzunu da koyup. Sonrasında çok az bir un ekleyip ön mayalandırma yapıyorum bir 5 dakika. Sonrasında ununu ekliyorum. Yumuşak bir hamur olması lazım. Hamurumuzun havasını aldıktan sonra 1 su bardağı haşhaşın içerisine biraz sıvı yağ ve şeker ekleyip karıştırıyorum. Sürülebilir kıvamda olması yeterlidir. Ben iki ölçü yaptığım için hamuru yarısını ayırdım. Geriye kalan hamuru 6 eşit parçaya bölüyoruz. Sonrasında bu hamurları tezgahımızı yağladıktan sonra elle güzelce açıyoruz. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Yırtılabilir, sorun değil. 6 katı da bu şekilde üst üste üst üste açıyoruz arkadaşlar. Merdane ya da oklavayla açmaya çalışmayın. Yumuşak bir hamur olduğu için yapışabilir. Elle açmanız her zaman daha iyi olacaktır. Bütün hamurları bu şekilde yapıp açtıktan sonra bir bıçak yardımıyla ince ince şeritler keseceğiz. Dediğim gibi yırtılabilir, hiç sorun değil. Zaten üst üste geleceği için problem değil yırtılması. Şimdi bıçak yardımıyla çok ince olmayan şeritler kesiyoruz. Bu şeritleri iki kat haline getirip bükerek çöreklerimizi hazırlıyoruz. Ortalardaki çok uzun olanları ikiye bölebilirsiniz. Bu sefer çok büyük çörekler olmasın. Gerçekten izlemek terapi gibi. Bunları özellikle biraz elimle çekip uzatıyorum ki yırtılma olmasın. Bakın zaten toparlanıyor. Güzelce tepsimizi aldıktan sonra